Merhaba çocuklar, yeni videoya hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Bugün
Bugün ne oynuyoruz?
Red Ball 4.
Ball 4. Evet Eren, hoş geldin oğlum.
Merhaba baba.
Merhaba oğlum. Ve hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz.
Başlıyoruz ama
Ve hemen reklam var. Reklamı kapatıyoruz ve
ve boss'a geçiyoruz.
evet, Eren'e veriyorum. Eren başlıyor. Level 15 mi?
Evet.
Tamam. Oo, burada çok büyük. Çok büyük, dikkatli ol.
Yoruldu. Ay.
Aa!
Bir de
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çok büyük bu. Dikkat et oğlum. Çarpma, çarpma. Zıpla.
yorulunca ben zıplıyorum baba.
Aa, anladım. Bak nasıl sallanıyor. Bak bir tane daha düştü küçüklerden.
Evet ama yanına gidersem ölürüm.
Zıpla tepesine vur. Aferin.
Bu sefer hiç ölmeyeceğim.
Dikkat et. Bak. İki tane geldi bu sefer.
Evet. Ama bu çok zor olacak. Bak şimdi ben yapacağım.
Zıpla. Aferin. O da geliyor. Zıpla. Aferin. Bunu öldüremiyor musun üstüne zıplayıp?
Hayır.
O ölmüyor mu?
Aa,
Eyvah. Boynuzlu. Boynuzlular geldi. Dikkat et.
onu böyle öldürebiliriz sadece.
Evet.
Ay.
Tekrar tekrar. Ah. Dikkat et, dikkat et. Aferin.
Bu.
Çok dikkatli ol. Boynuzlar çok tehlikeli, çok sinirli.
O.
Bir tane daha. Aa. Olsun.
Olsun, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ondan.
<laughs> Ay bir tane kare zaten çok kolay.
Dikkat et, dikkat et.
Bir yana gidersem canım gider.
Zıpla, vur. Evet. Bak çok kızdı, çok sinirli. Bak yukarıdan yine düşecek. İki tane birden düştü. Aferin, aferin. Dikkat et ona, dikkat et. Çok sinirli.
Bir tane
Gözleri kıpkırmızı. Boynuzlar düştü. Boynuzlara dikkat et. Çok sinirli onlar da. Evet. Aferin. Aferin.
tam nereden attı?
Evet, bir daha zıpla. Evet, çok güzel.
Bu sefer zıplayıp da geliyor.
Bak. Eyvah, eyvah. Aa, bunu öldüremiyoruz galiba. Yok edemiyoruz.
Evet. Evet.
Çok çabuk canın gitti.
Nasıl gideceğim baba?
Çarpma ona. O zıpladı mı altından geç. O zıpladı mı altından geç.
Tamam.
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 Onu öldüremiyorsun. Heh, kaç ondan. Aa, dikkat et. Dikkat et.
Altından geçemedim. İki tane canı kaldı. Onun için ölmek istemiyorum.
Evet, bizim de canımız az kaldı. Dikkat et.
Bir tane canı kaldı.
Evet, o sersemledi mi vurunca ölüyor.
İşçi.
Onu fark ettim ama.
Evet. Bitti.
Kızardı ve yok oldu.
Evet.
Yaşasın. Evet Eren.
Aa, ne oluyor?
Ne oldu? O yumurta mı onlar?
Evet. Ne oldu ki?
Evet, bölümü geçtin. Mağazayı ziyaret etmeyelim. Devam edelim. Nereden kaldık?
Ve şuradan kaldık.
Hadi devam edelim. Level 24'e geçti Eren.
Burası neresi?
Ama burada dikkat etmen gerekiyor. Bak bir tane canımız kaldı.
Evet.
Bir X canımız kaldı.
Ama
Bak bunlar ninja galiba. Ninja olmuşlar. Dikkat et.
ninjalar çok kötü.
Dikkat et, dikkat et.
Ay. <laughs> Şu testleri çalıştırayım. Ölsünler orada.
Testere onları yok mu etti aşağıda? Göremedim ben. Evet.
Evet, yok etti baba.
Biz aşağıya düşmeyelim, tamam mı? Sen dikkat et. Yıldızı mı alacaksın?
Şey ya, ben burada birazcık dikkat etmeliyim. Testere geliyor. Ama burası çok zor.
Evet. Bunu nasıl geçeceksin?
Burada düğme var.
Zıpla yıldızı bir al bakalım.
Ama bunu sonra onu ittirince çok zor oluyor baba.
Nasıl olacak? Ben anlamadım şimdi.
Hayır.
Olmadı. Eyvah. Burayı nasıl geçeceğiz?
Ya.
Aa, dikkat et.
Şey baba,
Bir tane canım kaldı.
ya bana yardım eder misin?
Yardım edeyim de ben de anlamadım ki Eren bunu. Buraya bastırınca karşı taraf uzuyor.
Sonra
Buraya bastırınca bu taraf uzuyor.
çabuk baba, çabuk.
Dur.
Baba çabuk, kırmızı olmadan. Baba testere geliyor, testere seni öldürür. Baba buraya çok iyi geçelim he. Sonra burada işin ninja boss çıkacak. Ama o çok büyük.
Eren burayı nasıl geçeceğiz oğlum, ben anlamadım.
Burası neresi?
Çok zor.
Ay, baba yapabilirsin, sana inanıyorum. Hadi ya.
Bakalım.
Baba lütfen yaparsın. Lütfen inanıyorum. Lütfen yap.
Evet.
Evet.
Yuppi geçtik.
Evet.
Evet.
Ver bakayım baba.
Dikkat et, tamam mı? Nasıl geçtim ama? <laughs> Dikkat et.
Ay. Evet.
Dikkat.
Bas üstüne. Oley, harikasın.
Tamam. Şimdi evet.
Çok zor bölümü geçtik. Beraber geçtik.
Oo, bir.
Evet, reklam geldi. Reklamı kapatacağız. Evet, kapata bas. Ama canımız yok. Dikkatli ol. Bir tane canımız kaldı. Dikkatli ol.
Aa.
Oraya şimdi şeye zıpla. Orada oraya zıpla. Aynen. Tamam. Dikkat et.
Nico.
Ninja dikkat et. Aa, canımız bitti.
Aa, bitti. Ama olsun, durun.
Aa,
Durun, ben şimdi çözeceğim bunu.
dur. Dur, canımız bitti. Bir saniye. Şimdi bunu mu izliyoruz?
Evet. Sonra çarpıyı kadar kapatıp yine devam ediyoruz.
Tamam. Seni dinleyelim. Bakalım neymiş bu oyun. Bu da savaş oyunu galiba.
Evet. Baba.
Aa, az kaldı ama değil mi?
Evet.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve çarpıya bastık. Devam ediyoruz.
Nerede kalmıştık?
25. 25'e bas. Devam edelim.
Bastık. Şimdi o ninja bir... Heh, tamam. O bize yardım etti.
Evet.
Şimdi biz ona yardım etmeyeceğiz.
Biz ona yardım etmeyeceğiz. Biz onu yok edeceğiz. Oo.
Aa, burası... Heh.
Evet, hızlı olman lazım.
Oh.
Evet. Yıldızları da topluyoruz bu arada. Aslanım benim. Çok güzel bir hareket yaptı.
Aa,
Yıldız al.
buraya zıplamayacak mıydık acaba? Ay!
<laughs> Evet ama oraya zıplayacaksın.
Nereye?
Karşıya geçmeyeceğiz mi?
Evet. Heh.
Heh, işte böyleymiş.
Ay. Oo, nasıl?
Evet, evet. Ben de anlayamadım nasıl yendi. Neymiş o teke?
Aa.
Yanlış yaptın.
Ben
Yolu kapattın.
o
Yıldızları toplayalım, yıldızları toplayalım.
ya bu çok zor. Ama ay <laughs> başka bölüme gidiyorum herhalde.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Bak burası.
Nasıl olacak burası baba? Bu ne acaba? Dur.
Şu yıldızı bir al bakalım, geç oraya. Bak onu ne yapacaksın? Olmuyor mu öyle? Nereye gidiyorsun?
Dur bakayım, orada bir düğme var. Ama oraya...
Ama oraya geçmen lazım işte. Sen ver bana bakayım bir.
Burası çok zor baba. Nasıl yapacağımı bilmedim.
Evet. Ben de anlayamadım. Dur bakalım.
Burada o boss'u da yenelim. Tamam mı? Sonra bir bölüm daha açılacak.
Bak. Bak.
Bunu böyle yapacağız. Bunu yuvarlayacağız. Hemen oraya gideceğiz.
Ama baba yol kapandı.
Bak bu böyle oluyor.
Ama diğer tarafa nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Hep düz öyle yapıyorlarmış baba.
Şimdi
O tahtayı kırabilir miyiz?
bak bu tahtayı yuvarlayalım. Bak.
O kütükle çok çok hızlı gelelim.
Bak. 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 Şimdi ne yapacak? Nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl?
Bu kütük gelsin. Bunu ittireceğiz. Hemen yukarı çıkacağız. Bak şimdi. Bak. Bana bak şimdi. İttirdim. Hemen hemen buraya. Bak. Gördün mü? Bak. Hop. Geçirdim oraya. Bak şimdi oraya değecek. Açılacak. Gördün mü?
Oo, nasıl yaptın onu?
Evet.
Ver.
Ve kilit açıldı, gördün mü?
Evet.
26'ya geçtik.
Aa, ama burası süreli. Burası süreli baba. Ay, çabuk olmamız gerekiyor baba.
Evet, hızlı ol, hızlı.
Ay, öyle olduğu için hızlı olamadım.
Çabuk hızlı ol. Hemen gel, hemen hızlı ol. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla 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 çabuk.
<laughs> Ya.
Yine yine olur olur olur.
Ya.
Olur yaparsın.
Ama bu kırmızı top şaşkın herhalde.
Evet.
Oy ya.
Ya.
Nasıl bir bölümdü be? Keşke ışık olmasaydı.
Evet, hızlı hızlı. Evet, zıpla.
Orada, orası açılacak değil mi? Aa, burası boş. Oy!
Evet.
Burada deniz var mı?
Evet, o salıncağa atla.
Ay.
Hayır.
Hayır.
Düştük. Olsun olsun.
Bence gelince mi şey yapacağız?
Evet, gelince zıpla. Harikasın. Harika. Aa, ne güzel zıplamıştı. Olamaz. Yine suya düştü Eren.
Olamaz. Burayı sen yapsan.
Evet, bir de ben deneyeyim bakalım.
Baba ama burada birazcık burada birazcık dikkat et. Çünkü o ay tamam şimdi diğerini dikkat et.
<laughs> Evet, nasıl geçtim ama.
Ay ay aa buradan aa ninjaların şeyi.
Ne var orada? Evet, dikkat et ninjalara. Ama evet.
Ay canımız gitti.
Ay dikkat et.
Ama sonra yine orada. Ay. Ay bir tane daha ninja girdi.
Eyvah. Bak son 3 hakkımız kaldı.
3 hakkımız mı?
Evet.
3 bir daha ölürsek sonra biter mi yani?
Bitecek evet. Şimdi karşıya zıpla güzelce ne? Şu yıldızlar.
Şuradan bir hız alayım ve
Hızlan. Yıldızları alalım.
aa, herhalde onu şunu ucundan alayım.
Heh.
Şunu ya ninja neden dinlemiyorsunuz biz ya? Ya oraya bir bassan boyun mu yetişmiyor? Oraya zıplayamıyor musun?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben de burada bekliyorum.
Niye bekliyorsun? Ben anlamadım.
Ay ay ana.
Bak gidiyorsun ninjanın altına. <laughs> Geliyor o da.
<laughs>
Bak işte gördün mü? Ver bakayım. Ver bakayım. Evet. Geçemedik. Artık bir başka videoda oraya geçmeyi deneyelim. Tamam mı Eren?
Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar hoşça kal de. Hoşça kal.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. İzleyelim mi?